<laughs> Evet. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bu planım mutlaka işe yarayacak. <laughs> İşte şuraya. Hmm, şimdi ne yapacaktım? Aa, hatırladım. <laughs> Şimdi bunu da katalım. <laughs> Çok kötü şeyler olacak. <laughs> İşte oluyor. <laughs> Aa. <laughs> Sanırım yapamadım. Gidip biraz dinlensem iyi olacak. Sonra devam ederim. Ah, dünya varmış. Oh be.
Yeah!
Gidip biraz şezlongda oturayım bari. Oh, biraz dinlenmek iyi geldi. Hmm. Bu Romeo. Sanırım Romeo yine bir hatlar karıştırıyor. Romeo'yu durdurmalıyız. Ne yapacağız kedi çocuk? Hmm. Havuzun suyunu boşaltmalıyız. Kertenkele çocuktan Okan'a, kertenkele çocuktan Okan'a. Tamam.
Dinliyorum, tamam.
Romeo bir hatlar karıştırıyor. Hemen su tankerini getir, tamam.
Hemen getiriyorum, tamam.
Nerede kaldı bu Okan? Şimdilerde gelir herhalde.
Çocuklar, su tankerini getirdim.
Wow!
Okan, su tankeriyle havuzun suyunu boşaltacağız. Hortumu çıkar.
Yeterince dinlendim. Şimdi gidip biraz daha yüzeyim. Bir, iki, üç. Ah, bütün suya ne oldu? Ah, gidip dondurma yiyeyim bari. Acaba nereye gidiyor?
Hadi onu takip edelim.
Wow.
İşte benim dev dondurma makinem. <laughs> Dondurma makinesini çalıştırayım. Hop. Ah. Bilmiyorum.
Bu makine de ne böyle?
Bakın Romeo orada. Ah, limonlu dondurmaya bayılırım.
Sanırım Romeo bu makineyle gizli karışımlar yapıyor olmalı.
Evet, bu makineyi yok etmeliyiz. Haklısın. Baykuş kızdan yardım istemeliyiz. Baykuş kız, yardımına ihtiyacımız var. Tamam. Anlaşıldı. Hemen yola çıkıyorum. Tamam. Hmm, şimdi rüzgar yapıp makineyi kıracağım. Aa, neler oluyor böyle? Ah, gidip biraz dolaşayım bari. Sanırım bugün şanslı günümde değilim. Aferin baykuş kız. Romeo yeni bir şeyler planlamadan önce onu yakalamalıyız çocuklar. Hadi o zaman Romeo'yu takip edelim. Ah, bugün berbat bir gün geçiriyorum. Ah, temiz hava sinirlerime iyi gelecektir. <laughs>
Şimdi bu ağla Romeo'yu yakalayacağım.
Şimdi ağımıza düştün Romeo. Anlat bakalım ne planlıyordun? Sen çok kötüsün Romeo. Siz neden bahsediyorsunuz? Bugün benim izin günüm. Sadece dinlenmek istemiştim.
Nasıl yani? Kötü bir şey planlamıyor muydun?
Hayır, dedim ya sadece dinleniyordum. Ne yaptık biz? Peki o büyük makine neydi öyle? O benim dondurma makinam. Hadi beni çözün artık. Romeo haklı çocuklar. Onu çözüp bozduğumuz her şeyi eski haline getirmeliyiz.
Hadi çocuklar, ben gidip dondurma makinesini yapayım, siz de havuzu düzeltin.
Sonunda.
İşte bitti.
Dondurma makinesi hazır. Havuz da hazır. Özür dileriz Romeo. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Eh, sizi buradan kovardım ama bugün izin günümdeyim. O yüzden kovmuyorum.
Her şeyin tatlıya bağlanmasına çok sevindim. Hadi o zaman herkese dondurma hazırlayayım. Sonra da gidip havuz kenarında dinlenelim. Güle güle.